İsmail, devlet doğuda masum halkı katlediyor. Kadın erkek çocuk demeden öldürüyorlar. Ne diyorsunuz bu politika için? Devlet dünyada en merhametli devlettir Türk devleti. Aksini söyleyen varsa gelsin ayağını öpeceğim. Dünyanın en merhametli askeri, polisi, devleti Türkiye'dedir. Bunu bütün dünya görüyor. Bak Suriyelilere bizim kadar sahip çıkan hiç kimse yok. Bizim kadar merhametli, bu kadar insancıl hiç kimse de göremez. En merhametli ordu Türk ordusudur. Değil diyen gelsin ayağını öpeceğim. Samimi olarak söylüyorum. Burada ayağını öpeceğim yani. Devlet doğuda masum halkı öldürüyorsun. Devlet değil PKK doğuda masum halkı şehit ediyor. Lafı ne kadar değiştiriyorsunuz ya? Bak devlet diyor PKK diyeceğine. Masum halkı katleden PKK'dır. Devlet canını ortaya koyuyor. Devletin askeri polisi bak can azizdir. Canını ortaya koyuyor. Masum halkı koruyor. Canını, imanını, dinini, kitabını, mukaddesatını koruyor. Askeri polisi cayır cayır yakıyorlar benim delikanlılarımı, efelerimi. Feda olsun diyorlar Allah için. Alkanlara boyanıyorlar. Allah için şehit oluyorlar. Sen takdir edeceğine eleştiriyorsun. Ne kadar ayıp.